Beklemedim mi? Söylemedim mi Nimet ha? Getir başlık parasını kızı al demedim mi?
Dedin Osman, dedin. Ama Mahmud'u biliyorsun işte.
Söyle, söyle. Ben biliyorum da kızın da duysun. Çulsuzun teki desene. Mahmut adam olsaydı denkleştirirdi bugüne kadar başlık parasını. Haberiniz olsun. Yarın akşam Sırrı Ağa'yı arayacağım. Buyurun kızımızı istemeye gelin diyeceğim. Sen de hazırlık yap. İyi ağırlayalım dünürleri. Hadi bana eyvallah.
Güle güle, güle güle.
Ha, ayağını denk alsın. Bizi utandırmasın yoksa...
Tamam, merak etme, ben konuşurum onunla.
Hadi bakayım.
Of.
Anacığım, ne olur bir şeyler yap. Sevmediğim bir adamla nasıl evlenirim ben?
Güzel kızım, melek kızım benim. Harap etme böyle kendini. Hangimiz severek vardık ki kocaya? Zamanla alışırsın. Hem nikahta keramet vardır derler.
Ölürüm de başkasıyla evlenmem ben.
Allah'ım büyüklüğüne sığınıyorum. Senden başka umarım yok. Beni Mahmud'umdan ayırma. Ayrılırsak kıyarım canıma.
Selamun aleyküm amca. Kolay gelsin.
Ve aleyküm selam.
Gideceğin yere bırakayım.
Seni Allah gönderdi oğlum. Kollarımda da derman kalmamıştı. Benim yerim de az ileride. Oğul, adın ne senin?
Mahmut amca.
Mahmut oğlum, senin bir derdin mi var?
Yok amcacığım yok. Ne derdim olsun ki?
Oğul, ağzın öyle diyor ama gözlerin başka söylüyor.
Doğrusun amcacığım doğrusun. Derdim var ama derdimin dermanı yok.
Oğul, anlat hele. Derdini anlatmayan derman bulamazmış.
Sevdiğim kızı başkasına verecekler amca. Babası çok başlık istiyor. Görüyorsun işte fakir bir arabacıyım ben.
Hor görme kendini. Sen belli çok iyi bir çocuğa benziyorsun. Bu kadar üzülme. Kız da seni seviyor mu?
Evet seviyor. Ama sevmek, iyi olmak yetmiyor amca.
Öyle konuşma oğul. İyilik ve sevgi er geç sonunda karşılığını görür. Mükafatını alır.
Amca güzel diyorsun da benim zamanım kalmadı. Yarın akşama kadar başlık parasını bulmazsam Zeynep'i başkasına verecekler.
Oğlum, yüreğindeki sevgiyi kaybetme. Allah imdadına yetişecektir. O iyilerin yanındadır. Sağ olasın Mahmut evladım. Senin için dua edeceğim. Ben şuracıkta ineyim.
Tamam amca.
Allah razı olsun oğlum. Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol amca.
Allah selamet versin yavrum.
Sağ ol.
Hadi bak.
De. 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 Ne yapıyor bu kız ya? Dur! Dur yapma! Dur! Dur! Dur yapma! Dur! Dur! Sakın yapma! Dur! Dur! Kurtuldum bacım. Nasıl? İyi misin ha?
İyiyim. Hayatımı kurtardın. Sağ ol.
Niye öldürmek istedin ki kendini?
Evlenmemek için.
Evlenmemek için mi?
Evet. Evlenmemek için. Çok üşüdüm. Beni evime götürür müsünüz?
Peki. At arabam şurada. Gel. Gel hadi. Hala derdini anlatmadın. Böyle beyaz gelinlikler içinde ölmek ister mi insan hiç?
Ah ah, insan sevdiğine varamazsa.
Seni benden iyi kimse anlayamaz bacım.
Senin de sevda yaran var ha?
Öyle bacım öyle. Beni de sevdiğimden ayıracaklar. Babası çok başlık parası istiyor. Halimi görüyorsun.
Üzme kendini. Umudunu yitirme. Gün doğmadan neler doğar.
Ben umudumu yitirdim. Bu parayı bulmam imkansız. De.
Ben burada ineyim. Sen benim hayatımı kurtardın. Allah da seni sevdiğine bağışlayacaktır. Şey, ben çok üşüyorum. Bu ceket bende kalabilir mi? Yarın sabah gelip alırsın.
Kalsın bacım, yarın alırım.
Yarın mutlaka gel ama.
Gelirim bacım. De. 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 De.
Buyur evladım.
Teyzeciğim, kızınız evde mi?
Oğlum sen yanlış geldin herhalde. Burada ben tek başıma yaşıyorum. Tam üç yıldır.
Teyzeciğim nasıl olur? Ben dün buraya gelinlikli genç bir kız bıraktım. Evinin burası olduğunu söyledi bana.
Yanlış gelmişsin oğlum. Evleri şaşırdın herhal.
Teyzeciğim bak işte. Şu resimdeki kızdı dün buraya bıraktığım kız.
Ah oğlum. Keşke getirdiğin o olsaydı. Resimdeki benim kızım. Daha yirmi ikisindeydi körpeciğim. Canına kıydı.
Canına mı kıydı?
Üç sene önce babası zorla bir adamla evlendirmek istedi. Kızımın sevdiği bir genç vardı. Ölürüm de varmam o adama dedi. Göle atıverdi kendini. Ah benim gül yüzlü körpeciğim. Gelinliğiyle suda öylece yatıyordu.
Teyzeciğim, üzdüm seni. Ama buraya bıraktığım kız senin kızına o kadar benziyordu ki...
Oğlum, inanmıyorsan kızım üç yıldır şu ilerideki mezarlıkta yatıyor. Adı Hatice Karaca. Ah oğlum ah, evlat acısı başka hiçbir acıya benzemiyor.
Allah sabır versin teyzeciğim. Başın sağ olsun.
Sen sağ ol oğlum, sen sağ ol.
De.
Allah'ım sen büyüksün. O meleği sen çıkardın karşıma. Şükürler olsun sana. Keşke o gün seni kurtarabilseydim gelin kız. Sen sevdiğine kavuşamamışsın ama artık rahat uyu. İstediğin oldu. O senin melek kalbin Zeynep'le beni kavuşturacak.
Ah be, bu kız yemeden içmeden kesildi. Başına kötü bir şey gelecek diye korkuyorum.
Bir şey olmaz. Üzülüp duracağına yarın için hazırlansın. Sırrı Ağa'ya haber salacağım şimdi.
Bağışla beni Mahmud'um. Sana yar olmazsam kimseye olmam.
Mahmut kapıda Osman. Ne işi var burada?
Ne? Mahmut mu?
Ha?
Mahmut oğlum, ne işin var burada senin?
Osman amcayla konuşacaklarım var.
Hala ne yüzle geliyorsun buraya Mahmut? Sana diyeceğimi dedim.
Osman amca bir dakika dinle beni.
Söyle, çabuk söyle. Sonra da hemen git.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı istiyorum Osman amca.
Oğlum Mahmut, nereden buldun sen bu altınları?
Bir melek getirdi.
Az kaldı geç kalıyordun. Hadi bakalım. Verdim kızı gitti. Öp elimi.
Öpeyim babacığım.
Zeynep! Zeynep! Kızım ne yapıyorsun sen?
Bırak!
Güzel kızım.
Bırak! Bırak! Mahmut'tan başkasına varamam anne. Bırak öleyim. Bırak!
Yavrum benim. Mahmut geldi. Başlık parasını getirdi. Baban verdi seni Mahmud'a. Mahmut burada.
Zeynep!
Mahmud'um? Mahmud'um? Sana kavuştum.
Kavuştuk Zeynep'im, kavuştuk. Allah bize acıdı.
Başlık parasını nereden buldun?
Bir melek getirdi Zeynep'im. Allah'ın gönderdiği bir melek.
Sevgi ve iyilik bize bahşedilen iki büyük armağan. Kalbinde bu güzellikleri taşıyanlar yardımsız kalmıyor. Bu yardım bazen havsalamızın ötesine geçiyor. İyi bir insanı karanlıktan kurtarıyor, gecesini gündüz yapıyor. Mahmud'unu Zeynep'ine kavuşturuyor. Gizli Dünyaları izlediniz. Haftaya buluşuncaya kadar yüreğinizden sevgiyi, iyiliği eksik etmeyin. Hoşça kalın.